Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinizin evine sağlık, mutluluk, huzur, bereket versin inşallah. Arkadaşlar yeni bir yıla giriyoruz. Gelecek olan yıl bize sağlık getirsin, mutluluk, huzur getirsin, bereket getirsin, barış getirsin bütün dünyaya inşallah öncelikle. Ee, Rabbim hepimizi, bütün insanlığı, bütün kötülüklerden korusun. Benim için akşam yine e, çayımı demleyeceğim sobamın üstünde arkadaşlar. E, her zamanki gibi e, televizyon izlerim, namazımı kılarım, duamı ederim, biraz Kur'an okurum. Öyle işte arkadaşlar. Diğer günlerden farkı yok bugünün. Ama işte bu, bu yılı yer, geride bırakıyoruz. Bir yıl daha yaşlanıyoruz. Ne yapalım? Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin. Çiçeklerimi göstereyim dedim. Bu dikenler tacı arkadaşlar bana sürpriz geldi. Hiç ummadığım yerden hem de hiç beklemediğim bir yerden sürpriz geldi. Arkadaşlar dün pazara gidiyordum kardeşimle. Kardeşimin arkadaşı var Rüveyda. Onun teyzesi ölmüş, bir başsağlığı dedemeye gidelim abla dedi kardeşim. Giderken de ona uğradık. Hmm, işte başsağlığı dedik, Allah rahmet eylesin teyzesine de, nur içinde yatsın inşallah, mekanı cennet olsun. O kardeşimin de işte Rüveyda'nın çiçekleri vardı. Görememiştim içeride. Rüveyda çiçekler nerede dedim. Abla balkonda bakıyorum dedi. Getirdi bize. Ee, baktım çiçekler bu dikenler tacı şey, küçük bir saksıdaydı. Suyu hiç kalmamıştı. Tıkır tıkır susuzluktan böyle yapraklar kurumuş. Dedi abla bakamıyorum dedi ya. O dedi zaten şeye gidiyor arkadaşlar, böyle hani okullarda e, dikiş hocalığı, dikiş kursu, nakış kursu olur ya. O da okulda e, pasta kursu e, şeyine gidiyor. Hocalığı yapıyor. E, öğrenciler var. Onlara pasta öğretiyor. Hem okul hem iş hem ev dedi, e, bakamıyorum dedi. Abla al sen bak dedi bana. <laughs> Büyük bir sürpriz yaptı. Çok sevindim. Eve getirdim arkadaşlar. Dün ellemedim ama bugün şöyle bir e, pet şişeyi kesmiştim. Daha önce püskürtmeyle boyayla da boyamıştım. Hazırda bulunuyordu. Ben buna bu çiçeğimi diktim. Toprağını değiştirdim. Güzel bir kompost toprağı yaptım. Çiçeği içine diktim ama sulamayacağım. Birkaç gün toprağına alışsın. Daha sonra bunu şu yapraklarını da koparmadım. Kendiliğinden düşer zaten. Bunlar düşsün. Diğer dikenler tacı çiçeklerimi yanına koyacağım. Orada güzel güzel büyüsün inşallah. Bu arada e, Rüveyda'ya da e, tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah gönlüne göre versin onun da. Ara ara bu çiçeğini de gösteririm. Görmüş olur inşallah, büyüdükçe görür. Ee, şu da benim sukulentlerim arkadaşlar. Bunlar da yine aldım balkondan. İçeriye koyacağım. Kediler gezip de burada değdikçe bakın yapraklar dökülüyor. Ben de yapraklarını buraya koydum zaten. Bunlara değdikçe yapraklar dökülüyor. Kediler gezip de kırmasın diye ben bunları diğer odama koyacağım. Oraya e, onun için bir göstereyim dedim.
Orada yılbaşı çiçeklerim var arkadaşlar. Tomurcuk verdi. Bu da arkadaşlar dün pazarda denk geldi. Adenium çöl gülü çiçeğiymiş. YouTube'dan girdim baktım, çok da güzel çiçekler açıyor. Ama suyu sevmiyor arkadaşlar. Sulamayacağım. Ee, bu da yine güneş seviyormuş. Bakalım büyütebilecek miyim? Bir deneyeceğim. Arkadaşlar bunu hiç sormayın. İnternette çok pahalı bir fiyata satıyorlar da bu yirmi Y T L'ye aldım arkadaşlar. İnanamadım. Pazarda orada çiçekçi var. yirmi Y T L'ye verdi. Alayım dedim. Bakalım bir şansımı deneyeyim. Büyütebilirsem. Bu laleyi de bana kızım getirdi. Dershaneye gidiyor ya Kozan'a. Oradan almış <laughs> böyle. Bana getirdi. Kokmuyor ama. Öyle kokusu yok. Ama laleler mis gibi kokar da bu demek ki suni bir büyütmeyle büyümüş. Bilmiyorum artık nasıl büyütmüşlerse. Laleler çok güzel olur aslında. Tam şimdi lalelerin açma zamanı yok ama Mayıs'ta açıyor laleler. Konya'da Konya lale ülkesi sanki var ya, bir ara gitmiştim. Çok güzel laleler böyle. Her yer lale. Ay çok güzeldi gerçekten. Neyse arkadaşlar çiçeklerimi bir göstereyim dedim işte böyle. Evet, e, dikenler tacı çiçeklerimiz böyle büyüsün inşallah. Burada da şöyle gül gibi. Ay çok güzel. Şunun formuna bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar güzel maşallah. Şurada para çiçeğim var. Kenarı kırmızılaşıyor şöyle. Burada da şurada kauçuk çiçeği dalından yine <laughs> bir yerden aldım arkadaşlar. Kırmızı kauçuk çiçeği. O da suya koydum. Köklensin, onu da ekeceğim Allah izin verirse. Evet arkadaşlar. Benim televizyon fazla, aman televizyon demişim. Telefon fazla uzun uzun çekmeye gelmiyor. Niyeyse böyle. Ben de e, kısa e, çekiyorum o yüzden arkadaşlar. Evet, tekrar bir başka e, videoda görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.